Bugünkü videomuzda Şahin'e mikser değişimi nasıl olur? Niye değişmeli? Onun videosunu çekeceğiz. Şöyle bir sallayıp bakarız öncelikle. Bir boşluk var. Bunda oynama var. Bak oynuyor. Hava alır. Mikser kırık olduğundan çıkmış olabilir. Bunu açacağız, bakacağız. Açtık. Bak mikserin bir tarafı havada, bak bir tarafına aparat yapmışlar. Bu da bu tarafta kapalı, bu taraftan hava aldığı için çok yaktırır. Arabanın gaz yemesinde sıkıntı oluşur. İstop eder. İki tarafı da kırık. Yeni takacağımız mikser de aynen iki tarafı da sabit. Buraya monteleyeceğiz. Burayı da söküyoruz. Yeni mikserimizi getirip buraya takıyoruz. Yeni cıvatalarla sağlam olsun. Çıkmasın. Motorun içine gidip siboplara, pistona zarar vermeyecek şekilde sağlam şekilde kelepçesini de sıkıp çok pisse filtresi değiştirmeniz iyi olur. Böyle. Bu da söküp filtresi çıkartıp yani alttan bir kaynak yaptırabiliriz. Çok oynuyor. Takarken sıkıntı yaratıyor. Bir daha uğraşmam amacına. Bunu kışlıkta burada bir sacımız var. Yazlık kışlık muhabbeti. Bunu da mesela kışta takıyorum. Yaz geliyor ama kışlıkta olursa daha bir ayarı tutar yani. Bir yerini kapatmanıza gerekmez. Cıvatalarımızı üçünü de sıkıp Ve bu mikser değişiminden sonra arabanın çalışma düzeni, ayarı değişecek. İsterseniz filtreyi de bile değiştirmişseniz kesin değişecek. Onu da marşa basarken birini buradan gaz vererekten buradan yüksek gaz ayarından gazlemesini ayarlayıp düzeltebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.